Hocam iyi çalışmalar dileriz.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bursaspor zorlu bir maratona girecek. İki haftalık bir ara vardı. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Son durum nedir?
Aslında bu iki haftalık araya ihtiyacımız vardı. Bu bir gerçekti. Yani çalışmaya, biraz daha birbirimizi daha iyi tanımaya ihtiyacımız vardı. Birdenbire çok zorlu bir periyota geldik ee, başladığım süreçte. Çok şükür oradan iyi sonuçlarla son hafta haricinde geçmeyi başarabildik. Sıkıntılarımız olmasına rağmen, işte sakat oyuncular, bir kadro derinliğinde mevcut sıkıntılara rağmen e, olağanüstü bir coşku koyduk. Taraftarımızın da bize vermiş olduğu destekle. Oradan istediğimiz sonuçları elde ettik. Son hafta nezdinde maalesef bizi tabii ki çok üzdü. Ama yaşanması gereken bir şey olduğunu düşünüyorum. Bunda, bu musibette de bir hayır vardır. Kendimizi bir çek etmek için, daha iyi yapılanma adına hareket edebilmek için bence bu bize bir değer katacağını düşünüyorum. O yaşanan sıkıntının da çok üzdü bizi. Oyuncularımız da çok üzdü. Ee, çok iyi yenilediğimizi düşünüyorum bu arada. Yaklaşık işte üç haftayı bulacak maça başladığımız tarih itibarıyla. Yani e, bunu maçta da göstereceğimizi düşünüyorum. Kalan maçlarımızın hepsini açıkçası kayıpsız atlatmamız gerekiyor.
Hocam, bahis soruşturması kapsamında rakipler çok fazla futbolcu kaybetti.
Yani evet.
Bu futbolcu kayıplarının Bursaspor'a faydası olur mu yoksa sizi çok da ilgilendirmiyor mu bu konu?
İşte bu şöyle bir şey çıkıyor ortaya. Konuşulan, tabii bunu mutlaka oyuncu grubu da konuşuyordur. Bunun önüne geçmeye çalışıyoruz. İşte camiamızda da konuşulduğunu duyuyoruz. Dost sohbetlerinde de duyuyoruz. Çok avantaj olduğu falan. Bu rakipleri küçümsememize sebep olabilir. Bu da bizim canımızı yakar. O yüzden biz hiç kimseyi küçümsemeyeceğiz. Son, nihayetinde onlar da on bir kişiyle çıkacaklar. Şöyle bir faktör var gördüğümüz. Yani rakipler bir yüzde otuz, yüzde kırk ekstra performansla bize karşı bir mücadele ortaya koyuyorlar. Bunu oynadığımız bütün maçlarda gördük. Bizle oynadıkları maçtan sonra veya bizle oynamadan önceki hafta maçlarını izlediklerimizde o tempodan çok daha altta bir performans ortaya koyuyorlar. O yüzden bizim o rakiplerimizin o direnci gösterecek enerjiyi ortaya koymalarına engel olması gereken bizim duruşumuz. Daha maçın başladığı andan itibaren çok güçlü şekilde kendimizi hissettirmemiz gerekiyor. Bunun üzerine çok oyuncularımızla yani sürekli iletişim halindeyiz. Onları da anlatıyoruz. O gücümüzü hissettirmezsek bizi zorlamaya, yenilebilir bir takım olduğumuzu düşünmeye başlamaları bizim için tehlike. Bizim bunun önüne geçecek <clears throat> gücü ortaya kesinlikle koymamız lazım. Seremoniden itibaren maçın doksan dakikasını çok güçlü şekilde yaşayarak, çok güçlü şekilde iletişim kurarak birbirleriyle oyuncu grubumuz bunu hissettirmeli rakip, rakiplerimize.
Hocam belki biraz erken olabilir ama beş haftalık süreden sonra bir transfer süreci başlayacak. Bursaspor bu noktada nerede olacak?
Ya bununla ilgili tabii ki e, süreç devam ederken, maçlar, maçlar devam ederken konuşmak çok doğru olmasa da hiç transfer yapmıyoruz desek bile baktığınızda e, bazı mevkilerde birer oyuncuyla devam ediyoruz. Onlar sakatlansalar bakıyorsunuz işte devşirme pozisyondaki oyuncularla orayı doldurmaya çalışacağız. Onunla ilgili taraftarımızın ve sizlerin de gönlü çok rahat olsun. Bakışımız çok net. Camiamızın gücü çok fazla. Başkanımız bu konuda çok net. Gereken takviyeler mutlaka yapılacak. Çünkü uzun bir maraton. Bu maratonda e, elimizdeki malzeme de insandan kaynaklanıyor futbolcu grubu. Biz kendi oynadığımız dönemlerden de hatırlıyoruz. Ben kendimden örnekler vereyim. Rekabetsiz devam ettiğim sezonlarda çok hırslı ve konsantrasyonu yüksek bir oyuncu olmama rağmen bir rehavete girdiğimi fark ettim. O yüzden rekabet, kendimizi zinde tutmak, daha da gelişebilme adına çok önemli. O rekabeti çok net bir şekilde kadro derinliğinin içinde oluşturacağız.
Hocam, ilk yarıda üç mağlubiyet var. Belli bir şekilde kredi kullanıldı gibi gözüküyor.
Evet.
Sizin ikinci yarıdaki, ikinci ligin ikinci yarısındaki periyotta kredi olarak e, neyi görüyorsunuz? Kaç mağlubiyetle bitirmeyi?
O ikinci yarı çok iddialı gelebilir size ama mağlubiyet lafını ben konuşmak bile istemiyorum yani ligin ikinci yarısında. Biz gerekli o mühendisliği de doğru şekilde yaptıktan sonra hiç konuşmak istemiyorum. O gücü hissettirecek bir yapının, yapı kesinlikle oluşturulacak. Zaten mevcutta bir şeyimiz var yani elimizde çok değerli oyuncular var. Sadece işte taraftarımızdan da özellikle ricam, bazen e, tabii ki en iyisini istiyorlar. Biz de onlara en iyisini vermekle mükellefiz. Onlar takımlarıyla gururlanıyorlar. Biraz oyuncularımıza, işte bazı oyuncularımıza e, sabır göstermekte zorlandıklarını görüyorum. O desteklesinler, oyuncularımızı desteklesinler. Çünkü onlar yani işte çok önemli işler başarmış oyuncuların eli ayağı karışabiliyor. Çok tecrübeli oyuncular taraftar baskı oluşturduğunda. Bunu yapmazlarsa biz çok mutlu oluruz maçın başından sonuna kadar. Çünkü onlar bizim oyuncularımız, bizim takımımıza değer katacak oyuncular. O baskı üzerinde olmaz. Eğer desteğini arkasına hissettirirse emin olsunlar ki çok daha farklı performanslar ortaya koyabilecek oyuncular.
Bu farklı mağlubiyeti niye bağlıyorsunuz? Hiç beklenmedik bir mağlubiyet.
Aslında yani onunla ilgili onu çok da konuşmak istemiyorum ama o hafta tabii e, tamamen bu bahis şeyleri bilmem neler farklı konular konuşuldu. Yani bir rahatlık oldu.
Konsantrasyon.
İstiklal maçında işte ciddi bir galibiyet almanın da etkisi var. İşte bahis olaylarının sürekli konuşulması, bunların önüne geçmeye çalıştık. İşte rakibin bizi çok işte takımı bir yumuşatması, tribünlere işte yok taraftara ekstra bilet verdik bilmem ne, bir sürü faktör var yani. Burada maçın içinde de tabii talihsiz şeyler oldu. Tam geri dönüşlere çaba gösterirken işte belli hata yaptığımız goller oldu. Yani baktığınızda gelen topların hepsi neredeyse yani gol oldu. O da tabii ki Bizleri üzdü ama onları biz sıfırladık. Sıfırladık. Onun üzerinde çok canımız yandı. Canları da yandı. Oyuncular da çok üzüldü. Epey zaman geçti üzerinden. Çok ciddi çalıştık. Bu haftayla itibaren taraftarımıza da sizlere de çok güçlü mesaj vereceğimizi düşünüyorum. Onun hazırlıklarını psikolojik olarak da yaptık.
Hocam geldiğiniz gündeki takımla bugünkü takım arasındaki en büyük fark nedir? Bir de sakatlık durumu söz konusu mu?
Geldiğimiz gündeki takımla bugünkü takım arasındaki en büyük fark artık sakatlarımızın minimuma inmiş olması yani. Fiziksel olarak bir eşiği atlamaya ihtiyacımız vardı. Bu ara süreçte bizim gerçekten çok işimize yaradı. O eşiği atladık. Şu an sakatımız yok gibi bir şey. Çok minimal sakatlıklar var. Fiziksel kaliteleri belli bir eşiği geçtiler. Çünkü takdir edersiniz ki geldiğimde oynatmak zorunda kaldığım oyuncuların yani altı yedi ay maç oynamamış oyuncularla başladık. Yani keza Musa en yakın örneği yani. Sezon başı kampı görmemiş, çok ciddi bir hastalık atlatmış. O güne kadar hiç maç oynamamış. Biz bunu biliyorduk. Onlar, onlardan daha sonra fiziksel düşüş olacağını, o kadar uzun süre oynamamış oyuncuları kullandığında bir geri dönüş performansı denen bir olay var futbolda. Çok aşırı özlemle, aşırı istekle bir doksan dakikayı evet çok iyi götürebilir. Ama sonrasında altı dolu olmadığı için çöküş başlar. O yüzden onların toparlanması adına da bu süreç bizim çok işimize yaradı.
İlaveten sistemsel verimlilik anlamında yüzde kaçta şu an Bursaspor?
Sistemsel verimlilik anlamında biraz daha agresifle, sistemsel verimliliğin dışında aslında biraz daha to- top rakipteyken agresifleşmemiz gerekiyor. Biraz daha sadece kalite odaklı ilerlemememiz gerekiyor. O birlikteliği, takım bütünlüğünü ortaya koymamız gerekiyor. Oradaki sıkıntılar bence orada. Yani sistemden daha ziyade. Ama onları da geliştireceğiz. Hiç şüpheniz olmasın.
Hocam, Musa iki haftalık arada iyi geldi sanıyorum.
Evet.
Musa'nın e, maç kondisyonu kaç dakikaya e, kaldırır?
Yani o dediğim şeye bağlı. Yani bir sürü, bir sürü etken var burada. Yanındaki arkadaşların takımın sahada koy, ortaya koymuş olduğu performans, coşku, konsantrasyon oyuncunun süresini değiştirebilir. Oyundan aldığı keyfe bağlı bence. Yani Musa bugün baktığınızda takım çok coşkulu bir günde. Yani bu farklı isimler için de geçerli. doksan dakikada çıkarabilir. Ama takım eğer o ritmi ortaya koyamıyorsa, e, taraftar baskısı yoğunlaştıysa daha kısa da sürebilir. Yani değişkenlik gösterebiliyor. Psikoloji çok şey. Aslında her şey psikoloji baktığınızda bence.
Evet, sorusu olan
Son olarak bir taraftara sen sordun galiba.
Hocam dev, bu ara devre arası gibi geldi.
ya taraf, evet, son soralım.
Yani tam doğal koşullarda değil ama e, tabii bu kalan beş maçta e, belki de grubun en iyi veya en iddialı takımlardan Mardin ve Aliağa ile karşılaşacağız.
Evet. Evet.
Moral, motivasyon ve e, saha performansına hazır mı futbolcular? Yani o bilinçte Yani sürprizi kaldırırız ortadan diyebiliyorlar.
Ben hazır olduğumuzu düşünüyorum. Ona dönük biz toplantıları yaptık. Sahada da uygulamaları çok iyi geliştirerek devam ettik. Çok iyi çalıştık yani gerçekten. Yani aslında ben sizleri bekledim o aralarda gelir bir şey yaparsınız, ziyaret edersiniz diye beni ama gelmediniz, aramadınız da. <laughs> O konuda iyiyiz. İyiyiz. Gerçekten çok kaliteli bir başkanımız ve yönetim kurulumuz var. Çok ciddi fedakarlıklar yapıyorlar. Oyuncu grubunun konforu için, bizlerin konforu için. Bunun bizim taraftarımıza, başkanımıza, yönetim kuruluna, tüm camiaya bir borcumuz var. Oyuncu grubunda borcu var. Bunun karşılığını vermekle mükellefiz. O mücadeleyi ortaya koyacağız yani. O savaşçı kimliği ortaya koyacağız. Buradaki şampiyonluk başka takımlardaki şampiyonluğa benzemez. Yani oyuncu grubu onu söyledim.
Kesinlikle.
Çok büyük bir hatıra olur bizler için. Ailelerimize, sevdiklerimize, çocuklarımıza bırakacağımız. Rabbim de inşallah o günleri hep beraber görmemizi nasip eder.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
İyi çalışmalar dileriz.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Çok sağ olun.